Neyse, en azından nereden nasıl geldiklerini biliyoruz artık diye varsayıyorum. Arkaya biraz daha ölmesi için adamlar koyacağım. Nedir bunlar? Levy Garrison'lar. Levy Garrison'lar burada bekleyecek. Sura koymayacağız. Surun önünde bekleteceğim. Hemen patlamasınlar. O kadar efektif olmaları lazım en azından benim için. Onun yerine şuraları doldurabiliriz. Orders understood. New orders, sir. Bunlar da burada beklesin. Buradan şey yapacaklar. Hatta topçuyu buradan ateşletemiyorum. Belki buradan ateşletebilirim. Çok olası gelmiyor ama denenebilir bence. Sen böyle gel. Tamam. En azından hava da güzel bak bu sefer. Geçen sefer puslu muslu iğrenç bir hava vardı. Bir bok adam gibi gözükmüyordu. Şimdi her şeyi böyle bir fiil izleyebileceğiz. O da bence güzel oldu. Vardır. Her şerde bir hayır vardır. General's Bodyguard. Tamam mıyız? Tamamız bence.
Today, sir, we defend.
They sir, we defend. Da bizim topçu şimdi sıkabiliyor mu buraya? Tabii ki hayır. Hiçbir şey değişmedi. Last Train Home demo'yu denediğinde acele etmemen gerektiğini anladım. Hiç hata affetmiyor. Doğrudur. Tap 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 tap. Oluk oluk geliyorlar, şuraya bak.
Your tower's gone, sir.
Tap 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 tap. Bir tane Marine'im var fazladan. Şöyle koyun bari onu da. Şuraya Mordor ordusu gibi geliyorlar ya. Tipe bak. Keşke çok daha hızlı gelse bombardıman. Kafalarına kafalarına yerleştirilir. Şuraya bak, mermiler, oklar.
Hop. Fıtı fıtı fıtı. Yarın yayın yok. Bu geçen sefer şuraya alan attım. İyi de vurmuştu ama bu sefer dediğim gibi biraz daha bloblanmalarını bekleyeceğim. Acelem yok bence. Gambatte. Marinler bayağı güzel vuruyor ya. Takır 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 takır. Çok hızlı dolduruyorlar. Çok hızlı ateş ediyorlar. Çok da isabetli ateş ediyorlar. <laughs> Koşmaya karar verdi. Cesaretli. Sen de şöyle gel. Tırmanırken bir daha mermi yedikleri için yine çok böyle mantıklı bir şey yapmıyorlar aslında. Siz niye yamuk kaldınız ya? Ha, tırmanırken düşme var oyunda. Hele de böyle uzun duvarsa kesin düşüyorlar. Şurada da bir şeyler var ama bir ünite diye gözüküyor. Ormandan geldiği için de gözükmüyor olabilirler. Şimdi bu tarafın işi bittiyse acilen şu tarafa adam gönderelim. Burası nasıl patladı lan?
Tamam. İlk atışı buraya yapıyorum. Hadi oğlum. Mis gibi bir bombardıman bekliyorum. Bizimkileri vurdum. Oy, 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 oy. Bizimkiler de nasibini aldı ama iyi vurdular yani. Lan what the... Fıtır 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 fıtır. Çok iyi ya. Da buradan gelen gelene. Burası kolay kolay kapanmayacak sanırım.
Damn lily-livered cowards! Your men are running, sir.
Kim kaçıyor? Nereden kaçıyor? Ha, şu öndekiler kaçıyor. Okey, okey. Tamam, buralar temizlendi bile. Okçuları şöyle getirelim. Tiplere bak, çıktığı gibi mızraklanıyor herifler. Heh, geldi mi bombardıman? Şöyle atacağım. Bizim askerleri çok vurmak istemiyorum. Daha ziyade bizim askerlere ya gelmeden çekilmeyi planlıyorum. Leviler ölebilir. Yavaştan çekilin. Leviler surlarda ölebilir. Bunlar zaten Levi. Daha iyisini beklemiyorum onlardan.
Of. Oo. Biraz daha bu kıyılara düşmesini bekliyordum. Çok öne düştü sanki. Oy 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 oy. Bizim içimize bile düştü. Wow, kaçilerim ölmesin ama. Bunlar nereden nereye geldi lan böyle? <laughs> Sura doğru koşalım. Yariler çok iyi vuruyor ya. Katanalar daha da iyi tabi de. Atlılar mı geldi? Gelin. Gelenek de benim, yenilik de benim, devlet de benim aslanım demiş. Alın bakayım şuralara. They fight like demons dedi lan. Kafa gitti oğlum. Kafa var yerde.
Süvariler de gelmeye başladı. Bunları da doğrayınca bitiyorlar. Geride bir topçular kalıyor da topçulara nasıl dalarız? Yollarım yer ileri büyük ihtimalle. Moralleri pek yok ama. Gaza geldi, bombalıyor dedi. Tamam. Dışarı çıkmamız lazım bu sırada bunların tamamen kaçması için. Maalesef kaçmazsam şey olmuyorlar. Tenju'yu yıktı yavşak. Ay yavşak. Bunları da koruyun.
Sir, your general is under attack.
Çek kılıcını, koş. Base'deki büyük bina yıkınca ne oluyor? Kale hasarı.
You have triumphed over the enemy.
Napolyon'u izledim mi? Hayır. Daha değil. Tat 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 tat. Şurada ne var ya? General's Bodyguard. Normalde saldırır bu sırada. Niye burada saldırmadı bilmiyorum.
Sir, the men are exhausted.
Çok topçusu var ya.
Şurada bir şeyler var ama İnşallah böyle problemli bir şey de değildir.
Sir, the men are exhausted.
Problemliymiş. Ama kaçtılar, tamam. <laughs> Bir anda 3 tane Saber Cavalry gördüm. Tamam dedim, bizim piyadeleri bunlara ezecek, harcayacak. Ama neyse kaçtılar.